İyi akşamlar. 48 wedding this summer dedim kendime, 48 tane düğün. Ben nereden bileyim ya o isterliğin fırlayacağını? Sığışmazlık ya apartman dairesinin içine, dört duvar arasında sıkıştım kaldım ben. Sıkıştım kaldım yani. Ne oldu bahçeli ev istediysem ben?
Bulaşıkları yıkıyorum. Sonra dönüp ellerimi yıkıyorum. Ellerimi yıkadıktan sonra ellerimi kolonya alıyorum. Ellerim 80 yaşındaki bir kadın eli gibi.
Sadece bakacağım birazcık. Almayacağım gerçekten. Aman Mehmet, neler aldım neler. Para insanı çok değiştiriyor. Çık parayı dedim sana Metin. Vallahi babam demem bıçaklarım seni vallahi ha buraşta. Kaynanam bize taşındı. Ayaklanın gelinler. Kaynananızı eve sokmayın.
Anne, vallahi ne iyisin ya.
Aman canım, göz değmesin sana canım.
Ruhsancığım annemiz yani. Anne, teşekkür ederim.
Değmesin. Sen gözlerden saklasın seni anneciğim ya Rabbim.
Amin. Hepimizi annem. Hepimizi. Bu akşam da seansımızı yapacağız, tamam.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Şatoda dört duvarın arasında bunalan, uyuyan bir güzel varmış.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Prens.
Ben de uyuyan güzel.
Bahar geldiğinde mi ben böyle olurum? Yoksa böyle olduğumda mı gelir bahar?
Romeo, baban arsayı verecek, yapalım evi üstüne.
Vermez Juliet, vermez. Kökü gömeci kesilsin artık. Vermez.
Ama yani sonuç olarak kaynanam gene beni çekemiyor. Aman Allah'ım, yok yok yok.
Aman anan olsa. Hadi hadi.